Almadığın an ölürüm, beni al.
Vah vah vah. Hırsız mı girmiş?
Yani onun gibi bir şey işte Ayşe teyze.
O zaman ben bir arayayım. Belki çocuğun bir şeye ihtiyacı vardır.
Aslı, Efe iyi bir çocuk. Ailesini de tanıyoruz yıllardır. Düzgün insanlar. Ama hepsi o kadar kızım. Efe senin arkadaşın. Hepsi o kadar. Kızım, sen önce okulunu düşüneceksin. Geleceğini düşüneceksin. Öyle aşkmış, sevgiymiş, evlilikmiş bunlar her zaman olur. Aslı, daha çok gençsin kızım. Şimdi sırası değil. Şimdi değil kızım.
Alo.
Alo Efe. Ya, Suyla konuştum şimdi dükkan.
Aynen öyle birader.
Yapma ya. O herif yaptı değil mi?
Ha, çıkartacağım seni dükkandan dedi. Dediğini de yaptı.
Neredesin sen şimdi?
Dükkandayım abi, öyle salak salak duruyorum yani. Ne yapacaksam burada.
Tamam. Ben şimdi şirketteyim. Biraz daha işim var. Bitince ararım, buluşuruz, tamam mı?
Tamam. Ya Deniz dur. Abi ben çok darlanıyorum ya burada durunca. Neredesin, ben oraya geleyim.
Tamam olur, sen gel.
Tamam. Kim var yanında?
Mine'yle birlikteyiz.
Tamam. Tarif et geleyim ben işte. Aha. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Ya zarfı verdim ama açmadı. Açmadı.
Çok teşekkür ederim Mine. Adresin, telefonun falan hepsi var bizde değil mi Deniz?
Var hocam.
Güzel. Yarın ya da öteki gün PPM var. Oradan çıkacak sonuca göre biz seni ararız.
Aramayın.
Nasıl yani?
Yani ben Deniz kovulmasın diye geldim. Siz benim fotoğraflarımı çekmek istediniz. Ben de peki dedim ama o kadar yani. Yani ben reklamda falan oynamak istemiyorum.
Deniz?
Vallahi hocam kendisi böyle bir insan. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. Of, adamın yüzünü görmeliydim vallahi. Sen çıktıktan sonra mosmor kesildi. İyi oldu ama tebrik ederim seni. Sanki hep böyle küçük dünyaları ben yarattım havasındaydı. Sinir oluyordum zaten herife.
Mine. Ben özür dilerim. Senden de birader. Yani kusura bakmayın ya, ben pek iyi değilim bugünlerde. Zaten iyi olacak bir şey de çıkmıyor işte. Öyle saçma sapan celallenip kalbinizi kırdım. Pardon.
Önemli değil ya. Yani Deniz anlattı her şeyi. Dükkan için çok üzüldüm. Annenler ne diyor?
Of, bir de annemler var değil mi ya? Onlar da ne yapacaklar? Üzülecekler herhalde.
Gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Baba dur ya, kalbine bir şey olacak şimdi ya.
Salih! Ay bak dinliyor mu hiç Salih?
Bırak anne bırak. Vursun ya. Vur babacığım ya, sen de vur. Zaten vuran vurmuş bana.
Yemin ederim seni şimdi gebertirim ha. Madem başın belada, niye haber vermiyorsun ulan? Senin abin komiser değil mi? Niye onu anlatmıyorsun?
Baba, ya ben anlamıyorum yani. Ya hırsızın hiçbir suçu yok ya.
Keşke giderken seni de götürselerdi.
Salih çekil şuradan.
Allah kahretsin.
Ya o düzelecek diyor ama ben pek emin değilim.
Şey de dedi mi? Sen benim hiç olduracağım deyip olduramadığım bir şey gördün mü?
Yok. Bu sefer demedi.
Tamam, ben halledeceğim. Kaç para gerekiyorsa bulacağım işte, halledeceğim.
Ne parası?
Dükkan parası baba.
Bak hala dükkan diyor ya.
Diyeceğim tabii baba ya. 700 kişilik iş almışım. Dükkan da diyeceğim, yemek de diyeceğim tabii. Hem ben kararımı verdim zaten. Arabayı satıyorum. Baba ne yap?
Daha çok beklersin.
Annem...
Bir tek o kaldı elinde. Onu da kaybetmene izin vermeyeceğim.
Öyle mi? Ben almasını bilirim ama.
Yok ya, ne yaparsın? Beni mi döveceksin?
Ya baba.
Efe. Kızmazsan sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi ben olsam gitmezdim Aslı. Yani tamam zarfı açmamış ama sonuçta seni zorlamış. Bunu senden istemiş. Unutabilecek misin? Affedebilecek misin Aslı?
Bilmiyorum. Ya kim geldi?
Bilmem, bakayım.
Nasıl?
Hanımefendinin Aslı'ya söyleyecekleri varmış.
Geçin.
Hayat her zaman insanın istediği gibi gitmiyor. Bazen ne kadar zorlarsan zorla şartları kendi lehine çeviremiyorsun. Bak bana. Denedim. Beceremedim. Bazen bırakmak gerekiyor. Akışına bırakacaksın. Şimdi akıntıya karşı kürek çekmenin zamanı değil. Belki ileride bir yerde bir dal var, ona tutunacaksın. Yeniden karaya çıkacaksın. Ya inat edersen yorulursun. Yıpranırsın. Etrafındakileri de yıpratırsın. Bırak. Bir sakinleş. Bir dinlen. Toparlan. Doğru zaman geldiğinde sen onu hissedersin zaten.
İyi güzel de Canan abla ya ben ne yapacağım şimdi? Ben öyle boş boş oturamam ki. Ne yapacağım ben?
Boş boş oturma zaten oğlum, çalış.
Nerede çalışayım baba? İş mi var Allah'ın sen ya?
Buluruz oğlum. Gel birlikte bakalım. Araya araya Bağdat bulunurmuş.
Merve, artık ne söyleyeceksen söyle hadi.
Tamam. Ama bilmeni istediğim bir şey var. Böyle olacağını düşünmemiştim. Gerçekten. Yani bilseydim.
Ne fark eder ki? Sonuçta yardım ettin.
Doğru. Bugün hepinizin başına gelebilirdi dedin ya. Haklıydın. Yaptığı şey iğrençti.
Merve, sadede gel. Ne istiyorsun onu söyle hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.